Kolay gelsin.
Sağ olasın, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
İyisiniz?
İyi Allah'a şükür. Sen de iyisin.
Ben de çırak arıyordum ya.
Ne yapıyordun?
Çırak arıyordum ben de.
Olur, ben bir çırak bakıp geleyim. Al sana çırak. Eti senin, kemiği benim. Öp ustanın elini. Girme! Öp ustanın elini. Geç şunu. Geç. Gülme. Çekerim kulağını sonra. Dur orada. Çırak tamam. Eski meslekler, eski meslekler. Meslekler ölüyor. Hayır, ölmüyor. En azından Sinop durağında kalaycılık ölmüyor. Bugüne kadar karşılaştığımız ki daha genci illaki vardır. En genç kalaycı ustalarından bir tanesi. İsim nedir?
Ramazan Çiriş.
Ramazan. Yaş kaç?
Yaş 35.
Bizden daha küçük bir ustayla tanışmakta meslek adına, mesleğin ölmemesi adına hoş bir şey. Körük kaç yaşında? Ramazan.
Körük, ben 35 yaşındayım. Bu meslek baba mesleğimiz bizim. Körük en az 30 senedir var. Daha öncesini bilmiyorum.
Tomarla marketlere gidip kimyevi maddeler alıp ellerinizi ovuşturmaya, ellerinizle ovuşturmaya ve ciltlerinizi yıpratmaya paydos. Bundan kelli kararmış, eskimiş çaydanlıklarınızı, tencerelerinizi, tavalarınızı ya da tepsilerinizi evinizde bizzat şahsen kendiniz pırıl pırıl yapabilirsiniz. Peki nasıl? İşte hasta olacak ayağını, iyi olacak hastanın ayağına doktor gelirmiş misali. Biz bunu size... Abi 3 saatlik uykuyla bu kadar cümle kurabiliyorum. Ne?
İyice karıştırdın mı?
Şapşırdım.
Vallahi
3 saat uyuduk. 5 saattir yoldayız. 4,5 saattir de araba kullanıyorum.
her zaman böyleydi.
Ne alakası var?
Her zaman böyle çalışıyor.
Ne alakası var?
Tabii.
Şunu bir anlatır mısın? Evde hanımlar nasıl mesela bu
Evet efendim.
tepsiyi parlatabilirler bakırı?
Bakır. Hayır. Mümkün değil. Bu tepsini bu şekil yapamazlar.
Ne demek mümkün değil?
Bu bir sanattır. Bu ayrı bir meslektir.
Ya saygı duyarım ayrı. Hani meraklısı olabilir. Sakın evde denemeyin. Sakın evde denemeyin. Gerekirse altyazı yazalım. Sakın evde tek başınıza denemeyin. Evet, nasıl oluyor?
Şimdi bunlar genelde börek için bu tepsi. Ufak mini sofra tepsisi için kullanılır. Börek yaparlar bayanlar. O şekilde bu tepsileri kullanırlar. Mesela tencerelerimiz olur, tabaklarımız olur. Onlar da yemek yapabilirler, yemek yiyebilirler. Bakır sağlıklıdır. Sağlıklıdır ama tabii bu meslek artık bittiği için, bizim baba mesleği olduğu için biz devam ettiriyoruz.
Nasıl bitti?
Öldürmemeye çalışıyoruz.
Sırf onun için mi yapıyorsunuz?
Evet, onun için yapıyoruz. Ekmek paramızla kazanıyoruz.
Sen şimdi çırak lazım dedin. Al, iş başa düştü.
Evet.
Alayım ben bir tane eski bir şey. Parlatılacak. Bir yer değişelim.
Buyur, buyur.
Efendim?
Buraya otur.
Olur.
Tamam.
Olur. Niyet o zaten. Efendim lazım gelen şeyler bir ocak,
Evet.
odun kömürü, torluk da deniyor. Gülme çırak. Gel buraya, öğreteceğim sana. Gel. Gel. <laughs> Ne? Hababam sınıfındaki şey gibisin be. O tıfıl öğrenci. Bizim Tuncay gibisin sen de. Tuncay Akça gibisin. Çekeceğim kulağını bak. Çek ellerini cebinden.
Çektim.
İyi bak. Bak sözlüğe kaldıracağım bak sonra.
Baktım. Zamanında kaldıramadım zamanı.
Da Zühtü, ben sana kandım Zühtü. Şimdi geldin sarıl.
Ya! Kalayın sıcak olduğunu hiçbir zaman unutma. Bunu öğrendik.
Ben sana kandım Zühtü.
Ne? Bak, yapmaman gereken her şeyi sana öğrettim. El cebi adam hi hi hi.
Ya.
Oğlum böyle öğrenemezsin yavrum. Bu ne ciddiyetsizlik ya. Çıkar ellerini cebinden. Esas duruşunu göster bakayım.
Çıkardım. Gösterdim.
Yapma. Bunlar yapmaman gerekenlerdi. Şimdi Ramazan Ustam nasıl yapman gerektiğini anlatacaksın. Oldu mu ya? Yoksa ben biliyorum. Bilmediğimden değil yani. Bilmediğimi zannediyorsun değil mi?
Evet.
Evet diyor ya. Yapıştırıp seni duvara.
Bant yok orada.
Hı?
Bant yok.
Bu yeni nesil böyle. Pabuç kadar bir bant yokmuş orada. Ne demek bant yokmuş orada? Ramazan Ustam şimdi göster. Göster doğrusunu ustam. Var yani. Yanlış Mehmet'le doğru Ahmet. O iki anlatabiliyor muyum? Anlatamıyor muyum? Kopmuşuz biz bu nesilden de Allah kolaylık versin. Bir yandan da anlat da paylaşıver bari sırrını. Tuz mu atıyoruz ona, şeker mi ne?
Bu nişadır.
Nişadır. Niye atıyoruz onu?
Bu bir nevi bir oksit. Bu kalayı eritiyor.
Evet.
Kalaya girmeden önce 3-4 sefer elden geçiyor.
Neyle yıkıyorsunuz onu Ramazan Bey?
Bunu önce kalaya girmeden önce ocakta bir kirliyse tavlıyoruz. Ondan sonra o abim.
O arkadaş kim?
Beraber çalışıyoruz.
Abiniz.
Evet.
Abi kardeş.
Beraber çalışıyoruz. Abi kardeş.
İşte böyle aileler, abi kardeşler baba mesleklerini bu şekilde devam ettirdikleri zaman meslek ölür mü? Allah'ın izniyle ölmez.
Bir araba kaporta ustasını, arabayı tamiratı örnek alın. Önce bir kaportadan geçiyor orada tamirattan. Ondan sonra orada kumumuz var bak orada. Yalak deriz oraya biz. Kalaycı dilinde o kumla. O kumla sürtülür. Örneğin şu sürtülmemiş bir bakır daha şu anda. Abim göstersin. O şekle gelecek kalay. Hap mı kalaylıyorsun, çalkalıyor musun derler ya. Öyle bir deyim vardır vatandaşın ağzında.
Kap mı kalaylıyorsun yoksa çalkalıyor musun?
Çalkalıyor musun?
Nun. Çıkış noktası bu.
Evet, evet.
Rock'n'roll'u bulmuşlarmışmış da, twistmişmişmiş de, yok hip hop'mış mı? Geç kardeşim bunları. Bizim kendi geleneksel el sanatlarımızdaki figürleri alıyorsunuz. Üstüne bir tane müzik döşüyorsunuz. Oluyor size moda, öyle mi? Pışık yer miyiz biz be? Kimle dans ediyorsunuz siz? Ey yavrum ey. Siz giderken bizim ceddimiz geliyordu. Stepmiş, aerobikmiş, yok işte twistmiş, rock'n'roll'muş, kılmış. Hepsinin kökü kalayda. Yanlış mıyım?
Evet, doğru söylüyorsun.
Yanlış mıyım? <laughs> Oradan tutacakmışmışım da. Şu. Ha. Bunu öğrenememişsin sen. Tamam, şeyde ocakta iyisin.
En sonda hip hop. Onun da kökü işte bu. Ondan sonra da diyorlar ki çağdaşlık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.